Hadi Türkçe konuşuyorsun daha. Ha? Uçubi. Cemal'ın tören. Ya da sabah konuşuyor. 40 sene kaldık. Fırın yaptık. Dükkan açtık. Ne bileyim, yapmadığımız bir şey kalmadı buradaki. Hepsi. Vallahi bir şeydi ya. De ben zaten işteydim orada. Fırın vardı, dükkan vardı. Ne bileyim. Lokanta onaki, ne bileyim.
Çay toplayamıyorum, yağmur yağıyor yağmur. Yağmur yağıyor yağmur, yağmur yağıyor yağmur. Uzakta bir yağsın. Ya ne de çay işçi yok, yağmur yağıyor, kontenjan yok. Kontenjanı indirdiler 20 kilo, 80 kilo için gidip ıslanacak mısın, arabamı tutacaksın. Yapılacak hiçbir şey yok.
Doğru söylüyorum.
He? Böyle işkence olur mu? İnsanlara bu kadar işkence yapılmaz yani.
1300 kilometre, 1400 kilometre yol geldik. Bursa'dan geldik. Çay toplayacağız. Uğraşacağız. Mübarek yağmur fırsat vermiyor.
Tüm kidesle kemer ya.
Çoluk çocuğu bıraktık oraya.
Nasıl bir kemer gibi.
Çocuklar arkamızdan ağladı, torunlar. Hava soğuk. Dediği gibi işçi yok, şey yok. Temizlik vardı, şu vardı, bu vardı. Devlete veremeyeceksin 20 kilo dekarı. 20 kilo dekarla çay mı biter? Bitmez. Mecbur özellere vereceğiz. O da cüzi fiyatlara alıyor. Bugün 2020 Mayıs çay vereceğim. 2021 Mayıs'ın bilmem kaçında para verecek bana. Bir sene vatandaşın parasını kullanacak. Ne oluyorsa hep vatandaşa oluyor. Her çark vatandaşın başına dönüyor. Ne yapacağımızı şaşırmışız. Ne bilmiyorum yani. Anlam veremiyoruz yani.
Çay kahve çekasun boş nestazik furtunas kuka. Giogos olazunek nezm temengazek meşnius. Hekuca çay çunik zaten alim çko. Megalor kinç mezenok çkidim. Hogayni ve koygun ayni ve koygun. Çay streşi da gegot çagasi milletes. Sezgine kovagun megnestazik.
Söylerim yana yana, söyle derdini bana, söyle derdini bana. Söyle ne derdin vardır da yazdır elim fermana. Oy oy. Söyle ne derdin vardır da yazdır elim fermana, yazdır elim fermana. Koşilerden aşağı vali geliyor vali, vali geliyor vali. Koşilerden aşağı vali geliyor vali, vali geliyor vali. El içti mi şafkana karanlık meşedali, karanlık meşedali. El içti mi şafkana karanlık meşedali.